E oğlum, İpek'le nasıl gidiyor?
Ya şimdilik iyi. Yeni olduğu için. Zamanla öğrenecektir işi.
Onu kastetmediğimi biliyorsun tabii değil mi? Yani açık açık sor diyorsun sen yani öyle mi? Tamam peki. İpek'le aranız nasıl?
Kahveniz.
Sedat Bey'le çok önemli bir toplantıya gireceğiz. Siz de bize katılacaksınız. Toplantı notlarını tutacaksınız.
Ama yapabilir miyim bilmiyorum ki.
Yapacaksınız İpek Hanım. Sizin işinizin bir parçası bu. Şimdi gidiyorsunuz, toplantı odasını hazırlıyorsunuz. Finansal raporlardan birer tane kopya çıkartıyorsunuz. Biz de Sedat Bey'le beraber geliyoruz.
Peki Ömer Bey. Önce masayı hazırlayayım. Ne tarafta otururlar acaba? Bence bu tarafta otururlar.
Ee kızım, alışabildin mi işine? Memnun musun bizden?
Yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum. Sorduğunuz için teşekkürler Sedat Bey.
Ne demek, kolay gelsin.
İyi günler Sedat Bey.
Hoş geldiniz Cevdet Bey.
Teşekkürler.
İpek Hanım, benim asistanım. Cevdet Bey, çok değerli bir iş insanı. Umuyorum kendisiyle çok yakında güzel projelere imza atacağız.
Memnun oldum.
Ben de.
Buyurun oturalım.
İçecek bir şey alır mısınız?
Bir şey almayayım, su yeterli.
Peki.
Evet, hazırsak başlayalım. Şimdi önünüzdeki dosyayı açarsanız önce oradaki rakamlardan başlayalım.
Ne oldu anne? Sen pek gelmezdin buralara.
Etrafta bir şey gördün mü?
Ne demek o?
E hani sana anlatmıştım ya. İlaç falan var mı kız?
Ay, sen de taktın bu kadına. Abartma artık, deli falan değil.
İyi. Sen yine de iyi bak etrafa. Böyle garip bir şey görürsen gel bana haber ver hemen.
Önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde büyüme oranımızı yüzde otuz olarak görüyorum.
Mevcut konjonktüre uygun görünüyor Ömer Bey. Kılıç Holding şimdiye kadar bünyesine kattığı bütün şirketleri aldığı değerin çok daha üstüne sattı. Üstelik de... <coughs> Kusura bakmayın. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Başka bir şey içmek ister misiniz?
Su kafi.
Siz başka bir şey ister misiniz?
Yok kızım sağ ol.
Ömer Bey?
Vallahi Ömer Bey çok şanslısınız. İpek Hanım çok ilgili ve çalışkan bir hanımefendi.
Teşekkürler.
Ben bu yıl tam dört tane asistan değiştirdim.
Öyle mi?
Üstelik hepsi birçok dil bilen eğitimli insanlardı. Ama hiçbiri İpek Hanım kadar işini özverili ve severek yapmıyordu.
Çok teşekkür ederim.
Biz devam edelim isterseniz.
İpek Hanım'ın büyüsüne kapıldık. Toplantıyı unuttuk değil mi?
Ah, hadi bir şey bulsam da Neslihan'a söylesem. Hadi şundan bir şey çıksın bari.
Anne ne yapıyorsun sen?
Ah, hiç. Tozunu iyi aldın mı diye bakıyordum.
Hadi anne hadi. Çık ben de temizliğe devam edeyim.
Heh. Ben de size geliyordum Ozan Bey. Dediğinizi yaptım. İpek Hanım'ın çalıştığı dükkana gittim.
Hı hı.
Ama İpek Hanım'ı bulamadım.
Nasıl bulamadın?
Ben de anlamadım Ozan Bey. İpek diye bir çalışanımız yok diyorlar.
Allah Allah. Adreste falan mı yanlışlık oldu ki? Yani İpek ablamın dediği yer orasıydı.
Ben yine de sizin siparişinizi verdim. Bilginiz olsun.
Neyse. Yani sen hallettim diyorsan sıkıntı yok. Ben konuşurum İpek ablamla. Sağ ol Ahmet.
Ne demek?
Sen de bir işler çevirmiyorsan İpek. Benim de adım Selma değil.
Yazdın mı kızım?
Evet, yazıyorum.
Cevdet Bey teklifimizi kabul edecek. Ar ge raporlarımızı incelerken yüzünü gördün değil mi? Oğlum bak, bu çok büyük bir iş, çok.
Bu anlaşma olmayacak baba.
Ne demek olmayacak? Oğlum adamı ikna etmek için o kadar uğraş verdik. Bu anlaşmayı yapmamak delilik.
Ben son sözümü söyledim baba. Bu anlaşma olmayacak. Bundan sonra misafirlerin yanında hareketlerine dikkat edeceksin.
Ben ne yaptım ki?
Onu Cevdet Bey'e sormak lazım. O kadar büyülendiğine göre.
Ömer oğlum.
Sen karışma baba.
Ben yanlış bir şey yapmadım Ömer Bey. Benim toplantıya girmemi siz istediniz. Ortada bir yanlışlık varsa sebebini bende değil, kendinizde arayacaksınız. İzninizle.
Baba, o herifin İpek'e nasıl baktığını görmedin mi?
Oğlum, kızın bir suçu yok ki. Adama su vermekten başka bir şey yapmadı. Korktuğum başıma geliyor Ömer. Seni, seni bugünlere getiren o şey. KONTROLÜNÜ yitiriyorsun oğlum, kontrolünü. Bu da hem sana hem de o zavallı kıza zarar veriyor. Ömer oğlum.
Buyurun Süheyla Hanım, masanız hazır.
Kızlar şöyle geçin.
Bir isteğiniz var mı?
Şimdilik yok, teşekkürler.
Süheyla'cığım, nereden buldun burayı? Çok şık bir yer.
Ben de çok beğendim. Hiç haberim yoktu.
Ya böyle müzikli, danslı bir yer olsun istemedim. Sakin olsun. Biz bize olalım istedim.
Çok iyi düşünmüşsün hayatım.
Ayrıca çok da güzel görünüyorsun.
Evet. Benim de gözümden kaçmadı o. Saç, makyaj, kıyafet.
Var sende bir haller, hayırdır?
Vallahi hayır mı değil mi? Göreceğiz.
Ben yanlış bir şey yapmadım Ömer Bey. Benim toplantıya girmemi siz istediniz. Ortada bir yanlışlık varsa sebebini bende değil, kendinizde arayacaksınız. İzninizle.
Doğum günüme geliyorsun değil mi? Çok da uzağında değilim zaten. Otelin restoranına gelmen yeterli.
Nasıl yani?
İpek iyi misin?
İyiyim.
Yüzün solgun gözüküyor. İstersen geç biraz dinlen.
Aslında biraz başım ağrıyor. Dinlensem iyi olacak. Teşekkür ederim yine.
Lafı olmaz.
Ne oldu Süheyla'cığım? Gözün sürekli telefonda. Bir haber mi bekliyorsun?
E yani doğum günü kızıyım sonuçta. Bekliyorum tabii ki. Aa geldiler. Selin'ciğim hoş geldin.
Söyle ablacığım, iyi ki doğdun.
Hoş geldiniz canım benim.
Teyze hoşların bir tanesi. Evet tabii ki en güzeli. Nice mutlu yılların olsun.
Yeğenlerin en yakışıklısı. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Söyle ablacığım, bunlar hediyelerin. Umarım beğenirsin.
Neden zahmet ettiniz ama? Sadece siz gelseydiniz yeterdi benim için. Teşekkür ederim. Ozancığım sen bir arkadaşım daha gelecek demiştin ama.
Ya evet teyze hoş. Peri gelecekti ama hastalandı. Ya bu yüzden de çiçek gönderdi sana. O da yoldadır.
Çok geçmiş olsun. O zaman çiçek için teşekkürlerimi ilet. Bir de geçmiş olsun dileklerimi.
Tabii.
Hadi geçin bakalım. Ben de bunları böyle koyayım.
Merhaba.
Siz tanıştınız mı?
Yok, tanışmadık.
Ee, benim arkadaşlarım,
Merhaba.
Merhaba.
yakışıklı yeğenim ve onun okul arkadaşı.
Merhaba.
Senin Romeo nerede peki?
Ha, gelir o birazdan.
Hadi bakalım. Aa, hadi ama teyzoş, asma yüzünü.
Mesajıma cevap vermedi Ozan. Vermediyse gelmeyecek demektir.
Ya, mesajına cevap vermediyse geliyor demektir. Yani gelmeyecek olsaydı yazardı değil mi?
Öyle mi? Hı.
Cidden buraya kadar gelmiş. Burnumun ucunda parti veriyor. Ne yapmaya çalışıyor bu kadın? Benim bugün için bir planım vardı. Sana katılamayacağım. Doğum günün kutlu olsun. Umarım hayatta istediğin her şey olur. Ömer.
Kötü haber mi?
Ya bunu bana neden yapıyor? Ama bu haksızlık. Ya çok canımı yakıyor benim bu.
Nereye teyze?
O gelmezse ben giderim.
Çok iyi geldi dinlenmek. Hadi sen de git biraz dinlen.
Teşekkürler. Ben de bir çay içeyim.
Ben hallederim.
İpek,
Buyurun Ömer Bey.
sen çıkmıyor musun daha?
Mesai saatimin bitmesini bekliyorum.
Bugünlük bu kadar yeter. Hadi hazırlanıp çıkabilirsin.
Ben çalışma kanununa göre çalışıyorum Ömer Bey. Sizin her zaman değişen kaprislerinize göre değil. O yüzden mesai saatimin bitmesini bekleyeceğim.
Buyurun.
Ömer Bey'e bakmıştım.
Ömer Bey odasında yok, az önce çıktı.
Tam olarak ne zaman çıktı?
Beş dakika bile olmadı. Muhtemelen otelden çıkmamıştır. İyi günler.
Adam resmen benden kaçıyor ya.
Özür dilerim.
Niçin?
Toplantıda yaşananlar için. Senin bir suçun yoktu.
Evet, yoktu.
İzin versene eve ben bırakayım. Hı? Hem yolda konuşuruz biraz.
Demek hayatında biri varmış. Demek her şey bundanmış.